En azından ben
En azından ben elemandan ayrıldıktan sonra annesiyle yaşamaya devam etmedim.
<clears throat> En azından ben
En azından ben çocuktan ayrıldıktan sonra onun donlarını yıkamaya devam etmedim.
En azından ben Rizeli değilim.
En azından ben bembeyaza bembeyza diyen adamlarla takılmadım.
Yeah.
Bizim Barış'la yani iki insanın değil mi?
Ha. Üf, başladı yine.
Hiçbir zevkime uymaz.
Başladı yine.
<chuckles>
Çok zevklidir de kendisi. Rize pazardan çıkıp çok zevk.
Tabii ki de senden çok net zevklim. Hadi ben Rize Pazar'dan çıkabilmişim.
Yani shut the fuck your mouth up.
Kapat çeneni ve teste geçelim.
Aa ya.
Ben
Yeah.
<gasps> Aman tanrım.
<gasps> bu ne? Abi çok erken final oldu bir anda.
Alo memur bey. Alo memur bey. Şu an teslim ediyorum. Evet. Gelin.
Bir şey söyleyeyim.
Söyle düşmanlara uslu olsunlar. Bana vur.
Ben Tom Ellis'ciyim bu arada.
Bana da bir su kaynattı. Ben de Tom'a veriyorum.
Tamam. Ben de Tom'a veriyorum burası.
Tom'a verdim.
Yeah.
Chris Pratt, Jamie Dornan'ı.
<giggles>
Ya başlayacağım.
Gel.
Ne öhüm, ne öhüm ya. Kendi duygularımı söylüyorum burada be. Allah Allah. Ay en iyisini sen tamam. Estaizu billah hocam.
Asla ona demedim.
Ah.
Asla ona demedim. Hiç öyle bir şey demedim bu arada. Hiç öyle bir şey demedim.
Ben boğazımı temizledim.
Jamie Dornan ama Christian Grey olarak Jamie Dornan.
Çok hoş adam. Bence bir şey söyleyeyim mi? Jamie Dornan olarak da o çok okey ha.
Evet o da okey şimdi doğru bir.
Christian Grey hatta biraz daha problematik yani.
Evet problematik ama ben biliyorsun.
Benim hani yan yana gelemeyeceğim bir isim ama ya tabii evet.
Benim için
Barış için kusursuz erkektir.
Barış için kusursuz erkektir.
hani erkek.
Oturur saatlerce onunla sohbet.
Tamam Jamie Dornan.
Yüksek değil değil mi? <gasps> Ben Heath Ledger.
Aa. Bence de.
Ben o kadar Heath Ledger ki hem de.
Ne? Heath mi Ledger? Bunu ben tanımıyorum.
Tabii ki de Heath Ledger. <chuckles> Ne?
Heath Ledger'ı tanımıyorum. Henry Cavill.
Kocam, evimin direği.
Pedro Pascal.
Lezizdir. Ağzının tadını bilen gurmelere özel.
Selahattin Paşalı.
Çok iyi. Şırnak'tan sonra İstanbul'da.
Heath Ledger.
Tanımıyorum.
Bu o adam mıymış?
Geri zekalı. <chuckles> Ya Joker Joker.
Tamam.
Ki senin Brokeback Mountain'dan zaten bu ikisini hani biliyor olman lazım. İzlemedin mi sen hiç Brokeback Mountain?
Brokeback Mountain'da izlemedim. Ben sana diyorum ben kültürsüz bir kadınım.
Şimdi ben sana bir şey söylerdim de söylemeyeceğim.
Sektörün sen ne kimi izledin mi diyeceksin bana.
Hani gerçekten sana bir şey söyler. Hayır, sen nasıl izlemezsin?
Ha, şöyle izlemem.
Dağda iki kovboy, iki kovboy, iki kovboyun içindeki o savaşlar.
Ha. Erkek oldukları için.
Hani
Neden izlememiş olabilirim o zaman söyleyeyim. Ben güneş altında uzun süre kalmış kot pantolon giyen terli erkek görmeyi sevmiyorum.
hı,
Tam olarak öyle bir film mi? Teşekkür ederim.
hayır değil.
Hani gaylikten ban.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu anda Just Pqueen evet o kadar haklı ki sen az önce banlandın.
Aşkım.
Banlandın az önce. Sen az önce kendini bitirdin.
Jake Gyllenhaal ama neden olabilir?
Ne?
Hani bir düşün istersen. Hani, herhalde.
Çağlar Ertuğrul'a benzediği için mi?
Hayır, Çağlar Ertuğrul'a benzemesi cepte.
<chuckles>
Çağlar Ertuğrul cepte.
Ben hiçbir zaman kaybeden taraftanım.
<gasps> Yan yana sarılan erkekler.
Evet, evet. Zaten ondan şaşırıyorum ya. Yan yana sadece sarılmıyorlar da.
İnanamıyorum.
Sadece bir sarılma da söz konusu değil. Bir aşk hikayesini anlatıyor.
Ha.
Bir aşk hikayesini. Sana inanamıyorum.
Bizimkisi bir aşk hikayesi.
Ya bu ne biliyor musun? Senin şey demen gibi bir şey yani.
Siyah be.
Lady Gaga dinlemiyorum. Böyle bir şey demeyeceksin değil mi Barış? Barış, ben uluslararası gazeteci Ajda Ender'e haber vereceğim.
Yani bir şarkı çıkarınca
Bunu haber yapsın. Bunu haber yapsın.
ben Lady Gaga Abracadabra'yı çıkardı ve dinledim. Teşekkür ederim.
Yani bir dakika sen şimdi mesela Born This Way dinleyip içinde böyle mesela
Eskidendi.
bir yerlerine bir şeyler olmuyor mu?
Eskidendi. Gençlik dönemindeydi o. Barış, inanamıyorum Barış.
Korkunç.
Ya öf, bu yayın benim ifşa yayınım gibi oldu. Ben istemiyorum bunu.
Korkunç.
Alt F4 yayını sonlandır.
<chuckles>
Seç artık solu lütfen. LGBT üyelik kartları geri alınsın.
Tamam Şoker bu arada. Şoker seçildi. Şoker seçildi. Seçelim Heath Ledger.
Şoker seçildi. Peki. Peki.
Heath Ledger evet. Balon Heath Ledger.
Bir saniye.
Teşekkür ediyorum.
Ay hadi verdim. Hadi.
Yeah.
Hoş adam.
Aa, ah.
<chuckles> İkiliye.
Aa, aa, estağfirullah. Bir de baba oldu ya, ben de artık o gözle bakamıyorum ya. Düşünsene. Küçük böyle bir yaratık var, baba diyor ona. Papa fata falan yapıyor. Ay bunu düşünmek bile çok korkunç.
Henry Cavill.
Gece uykudan uyandırıyor bu adamı ya. Düşünsene Henry Cavill'ı uyuyamadığı için uyandırıyorsun.
Bunu sen yapardın bu arada. Bunu yapabilecek bir kişi daha tanırım. Barış Zorba'dır. Barış Zorba çok net uykudan uyandırırdı bu adamı yanında yatsa.
Ay şimdi bunları mı konuşacağız? Gül ben sen de yani.
<chuckles>
<laughs> Aa! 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 Darari darari darari.
Bir şey söyleyeyim mi? Aaron Taylor'a öyle bir bastık ki.
Şok. Öyle bir başladı ki cümle, öyle bir bastırırım ki diyeceksin sandım.
Bak.
Let her, let that grandma.
Yeah.
Ha?
O
Pelin.
Abla ambulans var mı kapıda abla? Abla şimdi bayılırsa.
ne bu ölüm grubu? <chuckles>
Pelin.
Hani
Abi öyle bir şey söyleyeceğim ben Ryan Reynolds ya.
bence de Ryan Reynolds, teşekkürler.
Yeah.
Tepe mi?
Orlando Bloom abi. Orlando Bloom.
Bu elf adam değil mi?
Bloom.
Aa, Katy Perry'ninki bu.
Of.
Katy Perry'ninki bu.
Of. Evet.
Tartışmasız.
Evet.
Diğer beyi pek fazla
Tartışma yok bence de. Evet, evet, evet.
Bu adamın gemisi var.
Hayda.
Bu adam insan mıymış? <laughs> Bu adam insan mıymış?
Ben söyleyeyim.
Yeah.
Ryan.
Ryan, direkt Ryan. Hiç düşünmeye gerek yok.
Ryan.
Düşünmeye gerek.
Ryan.
Bazı yerlerde tartışmamıza gerek yok.
Oh, Tom, Pelin.
<gasps>
Tom'u tutalım Pelin, onu alalım. Onu istiyorum Pelin.
<laughs>
Pelin, Tom'u alalım.
Tom, Tom, evet, Tom, evet, evet, Tom, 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 Tom.
Berkay Işık mıydı? Bir tane oyuncu da var. Ona da benziyor bu arada.
Aa öyle abi.
Ben adam seviyorum. <laughs> Ben adam. Adam gibi adam.
Tom Hardy ya. Tom Hardy.
Nerede adam ya da bize rast gelmez. Ben Alacakaranlık izlemedim. Teen Wolf izlemedim. Breaking Bad izlemedim. The Walking Dead izlemedim. İzlemedim. İzlemedim.
Ben yine sana şunu söylemiştim.
Ben tekrar söyleyeyim. Gerek yok.
Geçtiğimiz günlerde de söylemiştim.
Gerek.
Boşa yaşanmış bir ömür.
Evet, Henry Cavill.
Henry Cavill.
Yeah.
Aa, mümkün değil. Bitmiştir.
Aaron Taylor'a bas burada ya.
Verdim. Verdim.
Bas bas. Bas bas bas.
Keşke senin olsaydım. Aa, keşke onun olsaydım.
<laughs>
Ama keşke onun olsaydım. Bak bu çok iyi.
Ben bilmiyorum.
Bunun tadı güzeldir. Ama bunun bence bu ekşili güzel gider.
Abi bir kere ama bir şey söyleyeceğim. Tom Ellis'in İngiliz aksanı var ya.
Ne?
Var aksan yok mu?
Ben bilmiyorum.
Ben mi yanlış biliyorum?
Ay, yutkundum.
Sen Lucifer izledin değil mi?
<laughs>
Ay hadi oradan artık ya. Ya yok artık.
Sana yemin ederim izlemedim Lucifer'da. Arkadaşlar ben yalan söylemiyorum ve ben kendimi gibi hissediyorum şu an.
Hisset. Zaten hisset. Ben sana söyleyeyim, hisset.
Robert'ın kişinin...
Hiçbir koşulu karşılamıyorsun. Şu an ben çok tedirginim. Acaba sen heterosunda yıllardır bize sızmak için ayak mı ya?
Ah, görev tamamlandı asker. İnanamıyorum. Estağfurullah. Şu an kendimden şüphe ettim.
Gerçekten şu an ben bunu hissediyorum.
Ben Aaron Taylor ve Tom bana yazsa aynı anda ben Tom'a cevap veririm.
Hayır, sen Aaron Taylor'a cevap verirsin bu arada. Hiç yalan konuşma. Bak. Bak yalan konuşma.
Ben Tom'a cevap veririm.
Sen Aaron Taylor'a nasıl cevap verirsin hem de biliyor musun? Böyle bak hani bir oturuş vardır bilir misin? Hani şöyle oturursun. Hani ayaklarını da arkaya atarsın. Şu ayaklarını sallaya sallaya oturursun hani.
Sen çok gıcığım şu an.
Hem de öyle cevap verirsin Aaron Taylor'a.
Ama ikisi de aynı anda yazıyor. Tom'a ve aynı anda yazıyor ve diyorlar ki Barış seni keşfette gördük.
Aynı anda.
Salonda yürüdüğün içerikler çok <laughs> Ne kadar iyi niyetli bir insansın sen.
Şey yazıyorlar değil mi? Hurdanur'a bayıldık.
Aa, bir şey değil mi? Hurdanur'a bayıldık derse benim için red flag'tir. Çünkü bu onu fetişize etmektir bir noktada.
Ama Tom Ellis yani benim için daha okey. Çünkü ben aksan maksan hoşuma gidiyor.
Verdim. Verdim. Tom'a verdim. Ben burada veririm ki Tom Hardy'ye.
Ben de Tom Hardy'ye veririm burada.
Veririm evet, Robert gerek yok hayatım.
Oyumu. Oyumu kesinlikle Tom Hardy'ye.
Ne olur. Ne olur bizi zorlamayın. Tamam bu yani. Kızım hayır değil mi?
Ne?
Kızım bu Jamie Dornan.
Hayır.
Aşkım uzun saçlı erkek sevmiyorum ben.
Hayır.
Bu adam benim için Behzat Ç. Behzat Ç.
Nasıl Behzat Ç? Ne alakası var Behzat Ç'yle bu adamın ya?
Behzat Ç'yi de izlemedim bu arada.
Ya saçma sapan konuşuyorsun, beni sinirlendiriyorsun. Yeter be. Yeter lan, bıktım lan. Keanu Reeves ya bu.
Aşkım. Saçma mı Jamie Dornan? Sadece sen ve senin gibi kızlar sever bu adamı çünkü. <laughs> Moda.
Bir dakika, senin gibi kızlar derken.
<laughs>
Moda sadece bir semt adamı bizim için. Ne diyorsun?
Yani bence öyle bak, ağzının tadını bilen gayler ve kızlar nasıl bastılar Jamie Dornan'a. Nasıl bulsun?
Jamie'ye ya. Basma Jamie'ye ya.
Nasıl gönlünü hoş? Ya zaten ya Jamie ya Keno ileride bir yerde elenecek kardeşim. Ryan. Ryan.
Bence de Ryan ama seni üzmek istemiyorum.
Ryan.
Sen emin misin?
Ben evlenip çoluk çocuğa bulaşan erkeklerle aynı şeyde kalamam.
Gerizekalı Ryan Reynolds'la evlendi, çoluk çocuğa şey oldu.
Ryan Reynolds gay değil mi ama? Ryan gay değil mi? Nasıl yani? Yani adam Deadpool değil mi bu adam?
Barış. Barış.
Gay.
Barış.
Hayır, evli değil mi Ryan?
Yani hani Barış Zorba az önce Henry Cavill'dan vazgeç. Aa, Tom Ellis, Tom Ellis. Tom Ellis.
Thank you for saving me.
Yok hayır, Tom Ellis beni tavlayabilir.
Ryan Reynolds.
Tamam. Sakin olur musun?
Ryan Reynolds.
Tamam, kaynama. Hani
Yani ben Ryan Reynolds ya. Başka biri. Ben şeyde falan götünü de görmüştüm. Götü falan da çok güzel.
ben onu görmedim.
Proposal diye bir tane film var.
Gay olan benim, ben görmedim ama. Bu da ne oluyor bu herkesin her yeri?
Proposal diye bir tane film var. Orada ben götünü de görmüştüm. Ryan Reynolds'ın götü de güzel yani. Tom Ellis'inkinin götünü hiç görmedim.
Tom Ellis diyorlar chatte. Chat şu an Tom Ellis için.
Bir yerde gözüküyorsa söyleyin, yazında görelim <laughs> Aynen.
Şu an chatte Tom Ellis'çiler ellerine bıçak aldı.
Söyleyin yazın.
Ryan
Hiç görmedim.
Görmedim.
Yeah.
ne kadar benzeyecek şimdi bakın. Aynısı.
Korkunç.
Aynısı.
Korkunç. Ha?
Aynı değiller mi?
Kimle? Bu ne gibi biliyor musun?
Bana bak.
Annem beni Meryem Uzerli'ye benzetiyor ya. Bu öyle bir andı az önce yaptığın şey.
Sen Meryem Üzerli'ye benziyorsun.
Ha sen tamam. Sen bayağı hani görmüyorsun da.
Sen malsın diyecek bana.
<laughs> Sen harbiden mal.
Yeah.
Sen günün sonunda budur dersen biz ona okey olmak zorundayız. Bitmiştir.
Verdim.
Evet. Evet. Bence de. Bence de kesinlikle. Kaçıncıymış peki listelerde bir bakabilir miyiz?
Bakacağım nasıl bakılıyor. Download video diyor kız.
Evet.
Video mu çekmiş?
Ay saçmalama ya. Üf, ne yapacağız onun videosunu? Evet Barış.
Aa, listede yok. Ha. Benim nişlik.
Bir şey <laughs> söyleyeceğim. Adam 17.
Aa.
sırada. Adam 17. sırada 17 17.
Kaçı onu bile görmedim. Hani benim o körlük. <gasps> Ya işte ben bu kadar öyle herkesin beğendiği...
Tom Ellis de 16.
Ben bak görüyor musun işte? Ben o kadar herkesin beğendiği tipi beğenmeyen birisiyim. Ya işte bu demektir kızım.
La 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 la.